Açık Öğretim Ortaokulu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı ikinci dönem sınavı yirmi iki Mart iki bin yirmi beş ikinci oturum Türkçe altı ve sekiz altı yüz otuz Türkçe altı. Soru bir. Birçok insanın amacı var ama amaçlarına yanıltıcı geziler yaparak ulaşmaya çalışıyor. Bu cümledeki altı çizili sözde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Engelleri aşmak için çabalamak. B. Engelleri gözünde büyütmek. C. Amaca gitmeyen yöntemler kullanmak. D. Amaca ulaşmak için çok çalışmak. Doğru cevap C. Amaca gitmeyen yöntemler kullanmak. Soru iki. Söylemek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde çalışanlara cumartesi günü herkesin izinli olduğunu söyleyin cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? A. Pastanede rastgele bir yere oturup kendisine kahve söyledi. B. Nimet Hanım bizim yörenin türkülerini güzel söyler. C. Küresel iklim değişikliğiyle ilgili herkes farklı bir şey söylüyor. D. Hostes pilota bir yolcunun rahatsızlandığını söyledi. Doğru cevap D. Hostes pilota bir yolcunun rahatsızlandığını söyledi. Soru üç. Argon. Ben biraz odamda kafamı dinleyeceğim. Beralde iyi istirahatler. Argon gider. Beralde hiç hasta olmadığı halde kendini hasta sanan bu adam yakında bütün parasını doktorların muayenesine harcayacak. Hem kendi zamanını hem de doktorların zamanını boşa harcıyor. Tornette bir plan hazırlamalı. Düşünür gibi yapar. Bakın benim aklıma ne geldi fısıldaşırlar. Tornette Beralde'ye şimdi beyefendiyi çağırıyorum. Beralde tamam. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? A. Gezi yazısı, B. Tiyatro, C. Anı, D. Mektup. Doğru cevap B. Tiyatro. Soru dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapıca türemiştir? A. O karşılık beklemeden herkesin yardımına koşardı. B. Kur'a'da iyi bir yer çekeceğimi hissettim. C. Rüzgar estikçe saçları sağa sola savruluyordu. D. Herkes meydanda toplanmış konuşmanın başlamasını bekliyordu. Doğru cevap A. O karşılık beklemeden herkesin yardımına koşardı. Soru beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? A. Hayvanlar ürkmüş olmalı ki sağa sola kaçıştı. B. İnsanlar kendi elleriyle yaşam alanlarını da kirletiyor. C. Yavuz Bey her gün bir sayfa yazı yazıyordu. D. Sana olan inancımı hiçbir zaman yitirmedim.
Doğru cevap D. Sana olan inancımı hiçbir zaman yitirmedim. Soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki noktanın kullanımı yanlıştır? A. Karşıma oturup sordu. Onun gelmeyeceğini kimler biliyordu? B. Sofrada bir şeyler eksikti. Çay bardağı, tuzluk, bıçak yoktu. C. Son zamanlarda okuduğum en ilginç kitap şu idi. Kaybolmuş. D. Sana bir öğüdüm olacak. Hiçbir düşünceye körü körüne bağlanma. Doğru cevap B. Sofrada bir şeyler eksikti. Çay bardağı, tuzluk, bıçak yoktu. Soru yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilgisi vardır? A. Öğle yemeğine gitmedim. Sabah kahvaltısını çok geç yapmıştım. B. Gösteriye erken gidin, yoksa salonda oturacak yer bulamazsınız. C. Serkan'ın çizimleri Osman'ın çizimlerinden hep daha iyi olmuştur. D. Bahçedeki kuru odunları aceleyle evin deposuna taşıdılar. Doğru cevap A. Öğle yemeğine gitmedim. Sabah kahvaltısını çok geç yapmıştım. Soru sekiz. bir. Yapışkan not kağıtlarında basınca karşı duyarlı küçük baloncuklar vardır. iki. Bu baloncuklar üzerlerine basınç uygulandığında patlar ve not kağıdının yüzeye yapışmasını sağlar. üç. Yapıştırıcılar bazen kırılan bir parçayı tamir etmek, bazen de maket veya süs eşyası yapmak için kullanılır. dört. Yapışkan bantlarda ve yara bantlarında da basınca duyarlı bu baloncuklar kullanılır. Numaralanmış cümlelerden hangisi metindeki düşünce akışını bozmaktadır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap C üç. Soru dokuz. Plastiklerin büyük çoğunluğu petrolden üretiliyor. Üretim maliyetleri ucuz olduğu için de pek çok alanda kullanılan bu plastikler doğada yüzlerce yıl yok olmuyor. Üretim ve kullanımına ilişkin yetersiz politikalar ve istenilen düzeyde gerçekleşmeyen geri dönüşüm nedeniyle plastiklerin çevreye verdiği zarar giderek artıyor. Bu maddenin bilinçsizce tüketimi de bu sorunu içinden çıkılmaz hale sokuyor. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Plastiklerin kullanım alanları. B. Plastiklerin çevreyi kirletme nedenleri. C. Plastik ürünlerin avantajları. D. Plastik kirliliğine çözüm önerileri. Doğru cevap B. Plastiklerin çevreyi kirletme nedenleri.
Soru on. Murat sabah erkenden kalkıp kahvaltısını yaptı. Kahvaltıda çay içmezdi. Çünkü çayın diğer gıdaların vitaminlerini öldürdüğünü biliyordu. Süt veya ıhlamur içerdi bu yüzden. Bisikletine binip işe gitti. Arabasıyla da gidebilirdi ama pedal çevirerek hem spor yapmış hem de doğayı korumuş oluyordu. İş yerinin olduğu binaya girdi. Ofisi altıncı kattaydı. Asansörü geçip merdivenlere yöneldi. Asansörle de çıkabilirdi ama merdivenler kendisini zinde tutuyordu. Üstelik yaşlıların daha çok ihtiyacı vardı asansöre. Bu parçaya göre Murat'ın öne çıkan özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğayı sevmesi, B. Çevresindeki insanlara saygılı olması, C. Tutumlu olması, D. Sağlığına özen göstermesi. Doğru cevap D. Sağlığına özen göstermesi. sekiz yüz otuz Türkçe sekiz. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün anlamı yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Zaman zaman sergilediği bu anlamsız davranışlar onun ince zekasını gölgeliyordu. Değersiz hale getirmek. B. Onun acı sözleri karşısında herkes şaşırıp kalmıştı. Kırıcı, üzücü, dokunaklı, kötü olan. C. İsabetli kararlar alabilmek için bilgi ve tecrübemizi artırmalıyız. Yerinde uygun. D. Güneşin ilk ışıklarıyla tüm avluyu tatlı kuş cıvıltıları sarmıştı. Her yanını örtmek. Doğru cevap D. Güneşin ilk ışıklarıyla tüm avluyu tatlı kuş cıvıltıları sarmıştı. Her yanını örtmek. Soru iki. Şehirde yaşayanlar köy, köyde yaşayanlar da şehir yaşamına imrenir durur. Alın değiştirin yerlerini, inanın bir iki ay sonra boğucu, yorucu bulurlar bu yaşamı. İnsanoğlu böyledir ama hep elinde olmayana odaklanır. Onu daha çekici bulur. Hiç düşünmez kendi elindekinden neden daha iyidir, neden daha güzeldir. Elindeki ve ulaşmak istediği şey yer değiştirdiğinde anlar neyin ne olduğunu. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? A. Makale, B. Deneme, C. Anı, D. Günlük. Doğru cevap B. Deneme. Soru üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil etken çatılıdır? A. Kocaman mutlu bir ailenin içinde büyüdüm. B. Çocuğun tavırları babasına benzetilirdi. C. Dün akşam tüm ağaçların dalları budandı. D. Müzayedede çok değerli parçalar satıldı.
Doğru cevap A. Kocaman, mutlu bir ailenin içinde büyüdüm. Soru dört. İçinde yıllardır hiç susmayan o sesi sonunda susturmuştu. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Zarf tamlayıcısı, özne, yer tamlayıcısı, yüklem. B. Özne, yer tamlayıcısı, yüklem. C. Nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem. D. Zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı, nesne, yüklem. Doğru cevap C. Nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem. Soru beş. Yaşadıklarına insanları inandırabilir miydi? Ayraç, en azından ailesi Ayraç, dostları inanırdı Ayraç, fakat onları inandırmak için bile küçük de olsa bir kanıtı olmalıydı Ayraç. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere gelmesi gereken noktalama işaretleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? A. Soru işareti virgül, üç nokta yan yana ünlem. B. Virgül, noktalı virgül, üç nokta yan yana ünlem. C. Noktalı virgül, virgül, nokta nokta. D. Soru işareti, noktalı virgül, nokta nokta. Doğru cevap C. Noktalı virgül, virgül, nokta nokta. Soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır? A. Yapılan röportajı akşamki haberlerde izleyebilirsiniz. B. Verdiği karar doğru mu yakında göreceğiz. C. Duvarlarda bu filmin afişleri vardı hep. D. Hafta sonu küçük kızımı bisikletle gezdirdim. Doğru cevap B. Verdiği karar doğru mu yakında göreceğiz. Soru yedi. bir. Acıların en büyüğünü yaşadı hayatın azımsanmayacak zamanlarında. iki. Ağlama sesini duyurmamak için ağıtlarını içine attı, gözyaşlarını sakladı. üç. Hayattan kopmayan müthiş bir iradeyle hep mutluydu o. dört. Yaşanan andan sonraki anı düşünmeden yaşanacaklara yelken açtı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde duygu bildiren bir ifadeye yer verilmemiştir? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap D dört. Soru sekiz. bir. Ancak önünde bulunan kanca yardımıyla başka motorlu araçlara bağlanır ve onlar tarafından çekilerek taşınır. iki. Yani bu tip karavanlarda sürücü bölümü de yaşam alanıyla aynı araçtadır. üç. Çekme karavanların kendi içlerinde bir motor sistemi bulunmaz. dört. Karavanların çekme karavan ve motokaravan olmak üzere iki farklı çeşidi bulunur. beş. Motokaravanlarsa yaşam alanı kendi içinde bulunan motorlu araçlardır. Numaralanmış cümlelerle mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? A bir, B iki, C üç, D dört.
Doğru cevap A. bir. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilgisi vardır? A. Çocuklar meyveleri rahat toplasın diye ağacın yanına merdiven koydum. B. Sabahları köpeğimi dolaştırmazsam gün boyu evde huzursuzluk çıkarıyor. C. Doğruları çekinmeden söylediği için çevresindekilerce pek sevilmiyordu. D. Bir işi bitirmeden başka bir işe başladığımda içim bir türlü rahat etmiyor. Doğru cevap A. Çocuklar meyveleri rahat toplasın diye ağacın yanına merdiven koydum. Soru on. Öykü bir izlenimden, gözlemden yola çıkarak bir anın anlatıldığı edebi bir türdür. Türün ilk örneklerini sanayi devrimi ile birlikte görmekteyiz. Sanayi devrimiyle kırsaldan kente gelen yüz binlerce insanın hayatında yeni alışkanlıklar ve ihtiyaçlar oluşmuştur. İnsanlar kent yaşamının yetersizliklerinden yakınacak ve hayatlarında bir takım düzenlemeler yapacaktır. Mesai hakkı, izin, maaş, emeklilik ve eğitim gibi istekleri zamanla karşılanacak ve işçi sınıfında okur yazarlık artacaktır. Öyküde bu okuma isteğini karşılamak amacıyla sunulan bir tür olarak doğmuştur. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanayi devriminin edebiyata etkileri. B. Öykü türünün özellikleri. C. Sanayi devriminin ortaya çıkardığı sorunlar. D. Öykü türünün ortaya çıkışı. Doğru cevap D. Öykü türünün ortaya çıkışı. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.